Akçaabat'ımızda son yıllarda turizmden eğitime, ulaşımdan sanayiye, altyapıdan istihdama kadar birçok önemli yatırımlara kavuştu. Bugün burada Vakıfbank Genel Müdürümüzün hemşerimiz Abdi Serdar Üstünsalih'in vesile olduğu Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu tarafından yaptırılan spor kompleksinin açılışında hep birlikte yapıyor olmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz.
Ben Karadeniz Teknik Üniversitesi Fizik Bölümü mezunuyum. Trabzon'da okudum. Bunun yanında sadece okumakla kalmayıp 2 ay sonra kilim satmaya başlayarak tüccarlığı Trabzon'da öğrendim. Buranın yapımına geldiğimiz noktasında Abdi Bey kardeşim benim üniversiteden arkadaşım. 3 sene önce bir arada otururken Trabzon'a bir okul yapmayı düşünüyorum dedim. Bir dedi merkezde bir lise, bir de Akçaabat'ta spor lisesi olduğunu söyledi. Hangisini yaptırmak isterseniz dedi. Ve buranın inşaatına başladık. Tabii şu gördüğünüz alanda Akçaabat Sebat Spor'un antrenman sahası vardı. Sonra Akçaabat Sebat Spor'un yönetimi binasının çok eski olduğunu ve buranın da bu kompleksin içine dahil olacak şekilde yenilenmesini talep etti. Ona da baş üstüne dedik.
Memleketim için atılan her adımdan, bina edilen her tesisten ve ulaştırılan her bir hizmetten daima büyük bir heyecan duyuyorum. Bölgemize her zaman büyük destekler sunan, hemşerim olarak gördüğüm kıymetli okul arkadaşım, değerli iş adamı Sayın İbrahim Erdemoğlu'na ve kıymetli ailesine, Erdemoğlu Holding'e bu güzide tesisleri ve okulu inşa ettiği için şahsım, gençlerimiz, Akçaabat Sebat ailesi ve ülkemiz adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Trabzon'umuz da sporun da eğitimin de merkezi hüviyeti olan bir şehir. Dolayısıyla sporun sadece futbolla değil, bütün bireysel ve salon sporlarında, toplu sporlarda, takım sporlarından da öne çıkan bir şehrimiz. Ve böyle yönü olan bir şehre ne mutlu bize ki ülkemizin çok çok önemli hem ülkenin ihracatına, ülkenin ekonomisine katkı sağlayan büyük bir holdingin değerli yöneticileri böyle güzel bir yönü olan bu şehre Kıymetli Genel Müdürümüzün de destekleriyle, vesile olmasıyla bugün bu eseri kazandırdılar. Hemşehrim gibi hissettim diyen Abdülserdar Bey'in sözünü de bir hukuki formatla beraber sizleri meclis kararımızla Trabzon'umuzun fahri hemşehrisi olarak ilan etmek istiyorum. Bu şehre duyduğunuz vefaya biz de yönetici olarak bu şekilde karşılık verelim istiyoruz.
Trabzon bir spor şehri. İbrahim Erdemoğlu'nun Trabzon'a olan vefasını da kutluyorum. Değerli arkadaşımız, bizim de arkadaşımız Abdi Serdar Üstünsalih ile olan bu diyaloğun bu noktalara gelmesi sporun gücünü gösteriyor. Spor için yapmak istediklerini gösteriyor. Ben ikisini de tebrik ediyorum. İki arkadaş bir araya gelmişler. Spor için, gençler için güzel bir eser ortaya koydular. Teşekkür ediyoruz. Sizleri kutluyoruz. Biz inanıyoruz ki bu tesislerde, bu spor lisesinde Türk sporunu uluslararası arenalarda temsil edecek Avrupa Dünya Olimpiyat şampiyonları çıkacak. Bayrağımızı göklere dalgalandıracaklar. Şampiyonlar çıkacak.
Abdi Bey kardeşimiz, dostumuz çok ısrar etti. Akçabat'taki spor lisesinin açılışına gidelim. Sonra Erdemoğlu ailesinin yaptığını öğrenince buraya da gelmek ve teşekkür etmek istedim. Ben hem Abdi Bey'e memleketine olan sevgisi ve saygısından dolayı, sahip çıkışından dolayı, hem İbrahim Bey'e ekmeğini yediği, suyunu içtiği, üniversite öğrencilik yaptığı Trabzon'a sahip çıkışından dolayı teşekkür ediyorum. Ben Trabzonspor yönetimi de buradayken onlardan da istirhamımız, burayı lütfen hem akademik eğitimlerini hem de sportif eğitimlerini eş anlı olarak yürüten bir mekanizma olarak görüp sahip çıkın. Türkiye'nin neresinden isterseniz altyapısı buna uygun çocuklarımızı getirelim. Burada hem akademik eğitimlerini hem de sportif eğitimlerini beraber verelim. Dünya böyle yapıyor, biz de böyle yapalım. Biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak bu konuda bize destek olmak isteyen herkesin desteğine açığız. Gelin beraber yapalım diyoruz. Tıpkı hayırseverlerimize dediğimiz gibi, tıpkı federasyonlara dediğimiz gibi, tıpkı diğer kamu kurumlarına dediğimiz gibi bu işleri hep birlikte yapalım istiyoruz.
Lütfen ekranların önünü açalım.
Evet. Orta Mahallenin en güzel görüntülerinden.